Merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde olan led ışıklarla yaptığım düzenek bu. Şöyle bir düzenek kurdum. Ee, yüksek spektrumlu bitki yetiştirme lambalarından sipariş ettim ama malum koronavirüs muhabbetinden dolayı ürünler henüz elime ulaşmadı. Ya kargo sıkıntısı ya da yurt dışı teminli ürünler olduğu için çoğu ondan dolayı gelmiyor. Ee, şu anda elimde olan malzemeyle bu kadar bir düzenek yapabildim. Biraz daha ledim var. Birkaç kombinasyon daha yapacağım. Mesela ilk ledi göstereyim sıradan size. Kırmızı mavi gün ışığı, kırmızı mavi gün ışığı üçlü kombinasyonum. İkinci led sırası değişiyor. Mavi, kırmızı, sarı, beyaz, kırmızı, mavi. Üçüncü örnek veriyorum. Beyaz, kırmızı, mavi, beyaz, kırmızı, mavi. Düz renkler var arka tarafta. En başta kırmızımız, sonra mavi, sonra gün ışığı, sonra beyaz. Ee, yeşil led de bulamadım henüz. Sistem şu anda çalıştırıyorum. Sürekli çalışır durumda. Hani kaçak taşma yapabilecek mi? Onu test etmek için şey yaptım. Çalıştırır durumdayım. Yani buradan ufak bir damlatıyor onu da. Ben kopardım oynarken de ondan dolayı damlatıyor. Saatte yedi yüz litre batan, basan üç yüz, şey otuz beş wattlık motorla su basıyorum. Bence gayet iyi. Gelen suyu odaklanabiliyor mu kameram bilmiyorum ama gelen suyu görebiliyorsunuz. Gayet iyi bir akış var. Doluluk oranları da şöyle gördüğünüzde saksı yaklaşık bir parmak kadar suyun altında kalıyor. Hepsinde hemen hemen aynı. Zaten terazide olmazsa taşkın olur. Yani su seviyesi kamerada pek fazla belli olmuyor. Yani şöyle oynatırsam bir parmak kadar saksılar suyun içinde. Şimdi bu mevcut standart bildiğimiz ledlerle, R G B ledle yeşil led henüz almadım. Onları da alıp sisteme dahil edeceğim. Sistemi de şöyle yaptım. Raylar üzerine otuz beşe otuz beşlik tahta parçaları kullandım.
Bunları dörderli, üçerli amperlerine göre hesapladığım adaptörlerle besliyorum. Şuraya yani e, en son bir dahaki videoda zaten inşallah tamamlamış olurum. Şu duvara bir tane elektrik panosu yapacağım. Bütün beslemeler hepsi buradan olacak. Motorun açıp kapatması, zaman saatini falan filan hepsini ayarladım da zaman saatinin de pili bitikmiş. Ona da bir pil uydurmam gerekiyor. Ee, saatte on beş dakika çalışacak şekilde motor sistemini ayarlayacağız. Su akışı çok iyi. Temizliği de yaptım. Artık ekim için şey yapacağız. Ledleri nasıl hazırladığımı başka bir videoda çektim. Gösterdim. Ee, onu da bu videoda ekleyeceğim biraz sonra. Yani bu anlatımdan sonra nasıl yaptığımı şu tahtadaki ledleri. Hatta şöyle yakından gösterirsem. Şimdi daha net gözükecek galiba. Bakın artıdan artıya, eksiden eksiye. Hep paralelledim. Şuralardan kabloları görebiliyorsanız lehimle. Bir ucundan da ne taraftan çıkmışım? Şuradan da bir ucundan da arka tarafa geçtim. Arka taraftan çıkan kablomu aldım. Adaptörüme getirdim. Adaptörümün on iki volt bağlantısını yaptım. Buradan da adaptörümün iki yüz yirmi volt bağlantısını yaptım. Mesela bu sekiz buçuk amperlik bir adaptör, öbürü on iki amperlik bir adaptör. Bu adaptörler benim elimde hep çıkma vardı. Yani sistemimde üst katı oluşmuş oldu bunu böyle yapınca. Gayet de güzel oldu. Şurada belki üstüne bile bir sıra yapabilirim. Şu anda sistemim çalışıyor. Buranın tamamlamasını yapacağım. Şu e, demir profillerim eksik. Yani eksiklerim var. Eksikleri alacağım. Ledleri göstermek için size çektim bu videoyu. Led sistem. Ha, şöyle göstereyim sistemi. Mesela diyeceksiniz ki ışıklar birbirine karışıyor. Hayır. Straforlarla, ince straforlarla bunları böyle kutu kutu böleceğim. Yani e, şu görmüş olduğunuz bir kare led, yani otuz beş santim otuz beş santimlik. Toplam şuradan bir bölünecek. Şöyle göstereyim. Şuradan bir bölünecek araları. Yani altı tane bitkiyi sadece aydınlatacak. Arkasına da bir duvar çekeceğim inceden. Her otuz beş santim otuz beş santim, yani bunların da oluşturduğu on dört nokta dört watt bir metresi, bir buçuk metre kullandım, yirmi bir nokta altı watt yapar. Yaklaşık ortalama lümenleri yedi yüz elli ile sekiz yüz elli lümen arasına geliyor.
Lümen gücü. Renk kombinasyonları çeşitli yaptım. Düz renkte de yetiştirmeyi deneyeceğim. Sadece kırmızı ışıkta, sadece mavi ışıkta, sadece sarı ışıkta, sadece beyaz ışıkta ve sadece yeşil ışıkta. Muhtemelen yetişecektir bitkiler ama e, verimi ne kadar olacak, ne kadar sürede yetişecek, hangisi daha hızlı büyüyecek, kısırlaşacak mı? Her, her altı taneden de bir tanesini tohuma bırakacağım bitkilerin. Sonuna kadar gidecekler. Bakalım tohum çıkacak mı? Çıkan tohumları da ayrı ayrı viyollere ekeceğim. Tohumlarından verim alacağız mı? İşte sistem böyle. Şu raylarım bitti elimde. Bu muhtemelen sokağa çıkma yasağı olduğundan, bir de pazar günü olduğundan bugün şey yapamıyorum. Ve şunun kurulumunu da anlatan videoyu bunun arkasına eklerim. O videoyu izlersiniz. Nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Diğer e, sipariş ettiğim led ampuller, e, spektrumu yüksek olan bitki için özel üretilmiş ampulleri de geldiğinde şu boş kalan yerlere ve buraya, bu tezgahın üzerine gelecek şekilde raylarımı yapıp onlara montajlayacağım. En son bitmiş halinin bir videosunu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Sistemimiz gayet de güzel çalışıyor. Ben otuz beş wattlık saatte yedi yüz litre devir daim yapan bir motorla doksan delikli bir sistem kurduk. Ve kamerayı çok gezdiriyorum, kusura bakmayın. Hepinize iyi seyirler. Nasıl yapıldığı videosunu da bundan sonra izlersiniz. otuz beş santim otuz beş santimlik bir tahtam var elimde. Bunu beşer santim arayla işaretliyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Şöyle de yapalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Gönyemizi alıyoruz. Evet, böyle bir çizgiler oluşturdum. Buraya ledin özelliklerini yazıyorum. Kırmızı, on iki volt, bir nokta beş metre, yirmi bir nokta altı watt, bir nokta sekiz amper. Ondan sonra ledimizi alıyoruz. Vallahi odaklanıyor mu bilmiyorum ama teknik özelliklerini on dört nokta dört watt bir metrede çektiği, on iki volt D C akımda çalışıyor. altmış, altmış led metrede, yani bir metrede de aşağı yukarı yedi yüz elli lümen, bir metrede de şey veriyor. Eksi yirmi ile artı şey eksi elli derece arasında. Yanlış yazmışlar bunu. Artı elli ile eksi yirmi olması lazım. Yazım hatası var. Ondan sonra ledimizi çıkartıyoruz. Güzelce. Şöyle. Bu arada havluyu da fişe takalım da birazdan lazım olabilir. Şurası yirmi beş santim. Bunların şöyle makas işareti vardır. Netleşirse. Görüyor musunuz? Kesim noktasıdır bu. Onun dışında bir yerden keserseniz ledler çalışmaz. Bilginiz olsun. Sadece o kesim noktalarından keseceksiniz. Ölçümüz bu. Ben, ben de biraz takıntılar var. Pozitif kısmı hep yukarıya gelsin istiyorum yaparken. Kafam karışmasın daha sonra diye. Bandımızı açıyoruz. Çizgiye düz gelecek şekilde kırmızı grubumuzu oluşturmaya başladık. Bu şekilde. Anam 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 anam. Pozitif kısım yukarıya, artı kısım. Yani bu dikkat eder, yaparken dikkat edersek fark etmez aslında ters durması da. Yaparken dikkat edersek lehimleri yaparken işimiz daha kolaylaşır. Hata yapma şansımız kalmaz ya da daha düşük olur. Yanlış bir lehim yapma şansı minimum seviyeye iner. Bu şekilde çizgisinden kestik. Bandını açıyoruz. Zaten yapışkanlı geliyor bunların hepsi. Silikonunu almaya gerek yok. Silikonlular zaten sıkıntı yaratır, emin olun. Hani nem olacak, rutubet olacak vesaire olacak. Led o kadar kolay etkilenen bir ürün değil. Ürünleri de zaten böyle parça parça yapıyoruz. En kötü ihtimalle etkilenirse bir sırası etkilenir. yirmi santim sökersin. Yerine yenisini yapıştırırsın. Elinizde her zaman böyle yedekte lediniz olacak. Yapacaksanız bu işi.
Bu denemelerimiz bakalım başarılı olacak mı? Çok merak ediyorum. Evet bakın. Burada bize havya gerekti. Önce şunu arkasından keselim. Çok bastırmayın böyle keserken. Sadece yapışkanlı kısmı kesin ki devreyi koparmayasınız bir şekilde. Hop, ayrıldı bu kadar. Geçmiş olsun. Bunun da bakalım artı kısmı burada. Korkmayın, rahat rahat bastırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Sağlam yapışsın ki düşme yapmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yirmi beş santim, yani bir buçuk metre. dört tanesi bir, iki tanesi yarım metre. bir buçuk metrelik ledimizi beşer santim arayla artı yukarıda bu şekilde koyuyoruz. Bunları yapıştırdık. Bir havyayla lehim teline ihtiyacınız olacak. Artısı yukarıda. Bakın ee, ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama ben bunu çizerek anlatayım size. Eksi kısımdan eksi kısıma, artı kısımdan artı kısıma devre atacağız. Yani bundan buna bir kablo, bundan buna bir kablo. Bunları lehimleyeceğiz. Yani şu anda hazırda kablom yok. İş bittikten sonra da göstereceğim. Şurada çizimden anlarsınız. İki tane ayrı kablo. İsterseniz buradan da devam edebilirsiniz ama hepsini de tek taraftan verebilirsiniz. Ben güç düşümü olmasın diye mesela burada bitti ya. Buradan çıkış yapacağım. Arkaya bir delik. Yani hatta onu da deleyim şu anda. Bu birincisi. Kabloları arkaya alıyoruz. Şuradan da bir delik atalım. Buradan da bir kablo arkaya geçireceğiz. Aynı şekilde kırmızı siyah. Kırmızıları bir bağlayacağız. Artıları yani bir bağlayacağız. Kırmızılar artı. Siyahları bir bağlayacağız. Ondan sonra on iki volt adaptörümüzü takacağız üstüne. Onları da göstereceğim. Ben hem önden hem arkadan on iki voltu vereceğim. Hani arada güç düşümü olmasın. Çünkü dirençli bir e, sistem. Bazen güç düşümü olabilir. Yani sadece buradan voltajı verdik, devam ettik. Arada mesela uzak kalanların ışığı biraz daha düşük yanabiliyor. İşte bunu engellemek için iki taraftan da on iki voltu vereceğim. Değişen bir şey olmuyor yani. Bu bir sıkıntı yaratacak bir durum değil.
Bu şekilde bu mesela kırmızı lambamız hazır. Diğer renklerde kombinasyonları da size resimlerini çekip anlatacağım. Veya videoları fazla uzatmak istemiyorum. Sonuç bu. on iki voltu verdiğimizde yani gözümle bakamıyorum ışıklara, öyle söyleyeyim. Bu mavi. Telefondan bakabiliyorum yalnız telefon şey yapıyor. Gayet güzel ışık veriyor. iki, dört, altı sıra. Sadece mavi led şu anda yaptığım. Diğerlerini de yapıyorum. Hepsini tek tek göstermeye gerek yok. Bir tanesi bu. Çalışır hali bu olacak.